Paylaşım sitelerinden birine yüklenen bir video dünyanın en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Video görüntülerinde otoparkın çıkış kapısına yaklaşan sürücüsüz bir otomobil var. Otopark görevlisi aracı kontrol etmek için ödeme kabininden çıktıktan sonra tıpkı Halka filmindeki gibi bir kız aracın üzerine çıkıyor. Kızın bu görüntüsü otopark görevlisini korkutup kaçırmaya yetiyor. Otopark ücretini fazla bulan kadın sürücünün parayı ödememek için böyle bir yöntem bulduğu belirtiliyor. Otopark görevlisini bu şekilde korkutup kaçıran genç kadın daha sonra aracına binip para ödemeden otoparktan çıkıp gidiyor.